Eğlenmeye hazır mısın?
Alışamıyorum, ev sessiz, dayanamıyorum ben sensiz. Eli kolu bağlı, habersiz bekliyorum. Alışamıyorum, ev sessiz, dayanamıyorum ben sensiz. Gelişi belalı, ümidi kesmiyorum. Bütün eller gökyüzünde çığlık duymak istiyorum zıpla. Vallahi Allah sevenlerini sevenleri ayırmasın. Hayatınızda hep ondan vazgeçemem ben dedikleriniz olsun. Sizden de vazgeçemesinler. Öyle ama yok, ya gelir ya gider bir karar verirsin, baştan savma yok. Ya sever ya siler, sen aşkı bilirsin, başka çare yok, başka çare yok. Biraz içimize attıklarımıza da söyleyelim. Yaramızda sakladıklarımıza söyleyelim. Yaramızda kalsın diyelim mesela. İki yalnız bir doğru. Şu ışıkları biraz. Ben Mecnun, sen Şirin. Biz bize kurulmuş tuzak gibiyiz. Söz ettim mavilere, içimdeki yaralardan. Gökteki yağdı yine, yerdekinde yakamoz var. Bu bir soygundur der gibi bakan gözlerinden artık gider gibi. Gözlerinden artık gider gibi. Bahsetme kimselere, yaramızda kalsın. Sığmadık şiirlere, şiirlere taştık.
Unutmadım yine bir büyüklük bende kaldı. Ah kadehler kırıldı bak sana bu gece bahsetme kimselere, yaramızda kalsın.
Sevgili gençler, Antep'in hamamları sallanır külhanları ama Gaziantep'in gençliği bugün Gaziantep'i salladı. Helal olsun size. Helal olsun Cem kardeşimize. Helal olsun bütün sanatçı arkadaşlarımıza. 19 Mayıs Mustafa Kemal Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı münasebetiyle 4 gün boyunca buradayız. Sanatçılarımızla, yarışmalarımızla, sportif faaliyetlerimizle, etkinliklerimizle. Onun için hepinize teşekkür ediyorum. Gaziantep gençliğiyle var, birliğiyle var. Cem kardeşimizin dediği gibi iyiliğiyle, güzelliğiyle var. İyi olun, güzel olun. Sizlerle birlikte Gaziantep daha ileride olsun. Ayağınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Cem kardeşim de yüreğine sağlık. Fark ettiniz mi Cem Bey'deki enerji yüksekliğini? Var bir şeyler. <laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Ve bu çiçeği de bu festivali düzenleyen bizim gibi çok genç sizler gibi ve biz onun enerjisine yetişemiyoruz. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fatma Şahin ve sizler adına veriyorum kendisine.
Çok teşekkür ederim. Çok çok teşekkürler. Sağ olun.
Hazır mısın Antep? Kopmaya hazır mıyız? Hadi bir daha. Son, 2, 3.
Varsa yoksa bana bir tek sen, İbre döndü sana 180. Tek başıma beni kahretme hadi gel. Elizabeth.
Herkese çok teşekkürler. Bu organizasyonda emeği geçen, gelen herkese, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'e ve ekibine, herkese çok çok teşekkürler. Ozan Doğulu!
Cem Belevi kardeşim, eline sağlık, ağzına sağlık.
Akşam benim memleketimde, babamın memleketinde sizle olmak ne güzel, bana gurur veriyor. Allah sizden razı olsun. Beni bu arkadaşlarımla, beni kardeşlerimle buluşturdunuz.
Öncelikle 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kapsamında Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak 4 gün boyunca sizin için düzenlemiş olduğumuz bu festivalin ilk günüydü. İlk gün sevgili sanatçı kardeşimizden sonra hemşerimizi ağırladık şehrimizde. Ozan kardeşimize şehrimize geldiği için çok teşekkür ediyoruz. Sayın Bakanımızın hepinize selamı var. Yarın Tuğçe Kandemir var yarın. Yarın da hepinizi bekliyor diyoruz. <laughs> Hayırlı akşamlar diliyoruz hepinize. Ve bu çiçeği sizin adınıza ben kendisine takdim ediyorum.
Canım kardeşim, çok teşekkür ediyorum. Allah sizden razı olsun. Ne güzel. Canlarımsınız. Hemşerilerim, canlarım. Ben artistik yapmayın. Bir.
Silmiş sanki üstüne gül kokusu, yanına gelemem artık, gelsem de sanırım bu son olur. Kafamda var sorunlar, kötü bu son durumum sanırım artık, sen olsan da kat edemem bu aşkın yolunu.
Hayreti derinlere düşürüyor her zaman sözlerim, her daim isyan gibi. Mahvedip kendimi yazıyorum her zaman, derler yolun sonu zindan gibi. İşlerim her zaman lirikal.
Yok yok tabi farkım er geç bunu anlayacaksın. Hep kan yere damlayacaksa gözünde yaş bile kalmayacaktır. Yok yok tabi farkım er geç bunu anlayacaksın. Hep kan yere damlayacaksa gözünde yaş bile kalmayacaktır. Bize de yapılan sürekli ayıp. Nerede lan sendeki haklılık payı? Senin de koyarlar cebine, elinden alıp da parayı sayıp.
Vay kaçar dost dost.
Bulut bulut Üstüne aman aman.
Kutu kutuya, aha da kutularımız da olmuş. Çok güzel efendim, bravo efendim. Şimdi bu kutuların içinde hediyeler var efendim. O hediyelerin listesi bende. Dışarıda da hediyeler var. Sizi buraya davet edeceğim. Bir kutu seçeceksiniz. O kutunun içinde ne olduğunu siz bilmiyorsunuz, ben biliyorum. Ona göre ben size başka hediyeler veya kutunun içindeki hediyeyi ya da başka bir kutuyu takdim edeceğim.
Tamam, 12.
12. 12 numaralı kutuyu seçti Merve. 12. Ah be Merve. Ah be Merve. Bak güzel çıtı pıtı kız. Enerjik. Dedim ki güzel bir şey verelim dedim. Tuttu 12'yi seçti ya. Niye böyle yaptın kız sen? Ben sana, gel ben sana şuradan. Bak. Şu var ya, hayat kurtaran mal. Power bank.
Ay çok ihtiyacım var.
Boyun. Bak bu power bank için adam vuruyorlar ya. Ne diyorsun? 12'yi boş ver.
Olur olur. Olur olur, bu olur.
Olur olur mu?
Sabahtan beri şarj arıyorum.
Aldın mı yani? Kızım mikrofona konuş.
Aldım aldım.
Emin misin?
Eminim.
Ya ben böyle kolay yarışmacı görmedim. Keşke bir bardak su vereydik ha. Bir bardak su vereydik keşke ya.
Ama gerçekten hayat kurtarıyor.
Hı.
Çok ihtiyacım vardı.
Hayat kurtu.
<laughs> Evet.
Peki aldın, kabul ettin. Sen 12'yi seçmiştin.
Ne varmış?
Bakalım 12'de ne varmış? Bilmiyorum, bir zarf varmış. Al bakalım zarfı.
Ya.
Sen kendin mikrofona oku. Aslında sen ne seçmişsin ve sana ne kazanılmış? Oku bakalım yavrucuğum. Evet.
Powerbank.
<laughs> İşte böyle. Allah gönlüne göre verdi diyelim kız. İyi günlerde kullan. Hadi bakalım.
Teşekkür ederim.
Güle güle, teşekkürler katıldığın için.